Bugün sevgili izleyiciler özel bir konuğumuz var Akvim T V'de. Erkan Davulcu. Daha önce de konuk almıştık. Yaklaşık üç yıl oluyor ve Akvim T V'nin belki de şu ana kadar izlenen izleme sayısı olarak en yüksek videolarından bir tanesi kendisiyle yaptığımız söyleşilerde. Şu an yani bugün tarihi itibariyle belki iki yüz elli beş binin üzerinde izleyici Erkan Davulcu'yu Akvim T V'den takip etmiş oldu. Onun neler yaptığını, nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu öğrenmiş oldu. Stüdyomuza hoş geldiniz Erkan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, gerçekten e, hani aradan geçen zaman diliminde e, ikimiz de pek değişmemişiz değil mi?
Teşekkür ederim. Aynı aynı.
<laughs> Ben e, gerçekten hani e, şunu e, özlemle e, söylemek istiyorum sevgili izleyiciler.
Şükür Mevla'ya.
Kastamonu'nun tanıtımına katkı sağlayanlardan bir tanesi Erkan Davulcu. E, YouTube fenomeni. E, Kastamonu'yu çok güzel anlatıyor. Özellikle Avrupa, Amerika, Türk dünyası, Arap dünyası, Arap ülkeleri, Türkiye'nin büyük bir bölümü Erkan Davulcu'nun köy hayatı, Erkan Davulcu'nun yapmış olduğu, özellikle annesinin yapmış olduğu yemekleri <laughs> daha çok seviyorlar.
Yemekler aynen. Evet.
Ben kısaca kendisinden bahsetmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen dört yılında Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinin Karşı köyünde doğdu. İlkokulu burada Karşı köyünde tamamladı ve ortaokulu da dışarıdan tamamladı. Evli ve iki çocuk babası ve tabii Erkan Davulcu'nun hayatı aslında zorluklarla geçmiş. Bunu da ifade etmekte yarar var diye düşünüyorum.
Evet.
Bir şantiye hayatı olmuş, altı yıla yakın oralarda çalışmış ama bir iki bin on bir iki bin on iki yılında bir kalp ameliyatı geçirmişsin. O seni zor zorlamış bayağı.
Evet.
Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii hayatının büyük bir bölümünde engelli olarak devam ettiriyorsun ama e, engelli olan insanlardan daha pozitif yaklaşıyor hayata, daha iyi e, ifade ediyor kendisini.
Ne mutlu bize.
Ben tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hayata bu tutunmanız, bağlanmanız, insanlarla olan o sıcak diyaloğunuz videolara zaten yansımış durumda.
Sağ olun. Ne mutlu bizlere inşallah.
Ben e, sizden biraz dinlemek istiyorum. Bu süreçte neler yaptınız? Biraz çocukluktan başlayarak anlatırsanız izleyicilerimiz e, sizi merak ediyorlar aslında.
Tabii.
E, biraz kendinizden bahsedin.
Ya çocukluğumuz tabii bizim de rahatsızlıklarla geçti. Doğuştan benim de iki taraflı kalça çıkığı olduğu için, rahatsızlıklarım olduğu için tabii e, çocuklukta zorluklar çektik Erdal Bey. Yani e, bir yerlere gelmek kolay değil. Tabii ki bu e, Mevla'ya şükürler olsun e, zamanla bir yerlere geldik. Zorluklar çektik, kolaylıklar oldu. Destek olanlar oldu. Allah razı olsun hepsinden. E, benim hayatım iki bin yılında rahatsızlandıktan sonra biraz şey yaptı. E, engelli durumuna düştük. Ondan sonra Ameliyatlar falan geçirdik rahatsızlandı. iki bin üç yılında bir ameliyat oldum kalça çıkığından. Bir de iki bin beş yılında.
Evet.
Ondan sonra tabii engelli olunca e, fazla bir sosyal çevren olmuyor. Gezemiyorsun yani. Hani insan ya tabiri caizse engelliler arasında e, bağlanmak lazım. Hayata insanla çekilmek lazım ama çekiniyor insan ister istemez. E, rahatsız olunca hani ayak uyduramıyorsun bazen. Bizim o zamanları eski konuşuyorum ben. Ama Allah'a şükür ben iki bin on yılında bir fotoğraf makinesiyle o zaman e, biraz daha sosyalleştik yani.
Evet.
Bir hayat atıldık böyle. Hem arkadaşlarımızla köydeki hem köylülerimizle e, Allah razı olsun komşumuzdan, sevdiklerimizden. Yani hepsi destek oldu o zaman. E, kameramızı, kameramı aldım. Zorluklarla aldım kameramı. Bilgisayarımı babam emekli oldu. Onun maaşını taksitle aldım. Fotoğraf makinesi mi dersen onun e, şey maaşı daha uzun yani anlatmaya kalkarsak. E, bir yere geldik ama gerçekten de Mevla'ya şükür olsun. E, Allah'ım bundan aşağı etmesin, utandırmasın. E, zorluk çektik. Yani Erkan DAVULCU geldi ama bugünlere e, biraz zorluk çekti. E, demek ki her e, darlıkta bir bolluk var. E, yani
Kesinlikle. Yani aslında bu e, temelden gelen o zorlukların vermiş olduğu bir nimet aslında.
evet.
Ama e, siz normal sağlıklı insanlar kadar güçlüsünüz, e, dirayetlisiniz. Bunu hissediyoruz.
Ne mutlu bize.
Ondan sonra özellikle Kastamonu'ya, Taşköprü'ye, köyünüze, Bükköy'ü ve Karşıköy'üne e, büyük katkılarınız var. E, ama bunun dışında e, rahmetli amcanız da size destek olmuş.
Tabii Allah.
Köylüler çok destek olmuş.
Tabii tabii aynen Allah razı olsun hepsinden.
E, aile zaten destek oluyor. Güler Hanım'a buradan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çocuklara teşekkür ediyoruz.
Anneme, babama evet hepsine sağ olsunlar.
Anneye babaya teşekkür ediyoruz. E, evet.
Hepimiz biri oluyoruz yani. Ha, onlar olmasa zaten e, yani olmuyor. Hepsi birbirini tamamlıyor. Mesela komşularımız olsun, aile etrafımız olsun, dayılarımız olsun, akrabalarımız olsun, Allah razı olsun. Hepsi birbirini tamamlıyor ya. Benim videoda yani. E, köyün içine indiğim mi mesela herkes Erkan beni çekmiyor mu?
Evet.
Erkan ha bugün ne piştin Erkan? Ne yemek mi? Gelelim mi? Erkan çay demledim böyle. Herkes konu komşu içli dışlı olduk yani. Allah razı olsun herkes sevgi saygı. Mesela teyzelerimiz olsun, ablalarımız, kardeşlerimiz, nelerimiz. Yani Erkan beni gördükleri zaman mutlu olurlar. Ben de onları gördüğüm zaman mutlu olurum. Onlara güler yüz tatlı dille yaklaşırım. Onlar da bana sağ olsun Erkan oğlum ne ettin? Ben ona teyze, anne. Çok önemli bu yaklaşım yani. Ha.
Evet. Zaten o dediğim gibi yaptığınız bütün çalışmalara yansıyor. Şimdi bu süreçte yani bir taraftan dediniz ya bir fotoğraf makinesi almak çok zordu. Fotoğraf makinesini aldık, işte bir kamerayı almak çok zordu gerçekten.
Tabii. Aynen.
Ama bunun dışında aslında siz videoları çekiyorsunuz, hazırlıyorsunuz. Onları yüksek çözünürlükte hazırlamak ayrı bir zor. Bir de onların montajıyla uğraşıyorsunuz. O da ayrı bir zor.
Evet.
Yani hani biz işin içindeyiz, biz biliyoruz biraz. Ama sen bunu hani bir eğitim almadan, neticede e, bu işi tamamen gönüllü, belki gece gündüz o işleri nasıl yapılacak diye öğrenerek yapmışsın.
Tabii.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne mutlu bize. Hem memleketimize, hem köyümüze, hem gurbetteki insanlarımıza e, insanlar mutlu oluyorlar bizleri izlerken.
Hı hı.
Onlara bir e, memleket hasretini gidertebiliyorsak ne mutlu bizlere. Gerçekten de çok dua alıyorum. Allah hep arıyorlar bana, mesaj atıyorlar. E, oğlum diyorlar, yaşlı teyzelerim Allah razı olsun hepsini Avrupa'dan, Amerika'dan ta arıyorlar. Ziyaretimize geliyorlar. E, biz onlara güler yüz tatlı, Allah ne verdiyse evde, o gün ne yiyorsak sofrada onlara ikram ediyoruz. Güler yüz tatlı dille onları uğurluyoruz. Yani bunlar çok önemli. E, Mevla demek ki e, bizleri bir şeye vesile kılmış gibi biz de onu tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah dedim ya, Mevla utandırmasın Erdal abim. Gerçekten de Mevla utandırmasın.
Evet, evet, çok güzel.
Yaptığımız iş kolay bir iş değil. Yani dışarıdan bakıldığı zaman kolay geliyor. Sonuçta Kastamonu'yu temsil ediyoruz. Memleketimizi temsil ediyoruz yani. Ha, ufak bir hatamız memleketimize zarar verebilir. Ha, ben bunları dikkate alarak hem aile yapımızı, hem kültürümüzü, hem pazarımızı, hem kentimizi yani elimden geldiği kadar tanıtmaya çalışıyorum. Gelen insanlar da e, çok mutlu oluyorlar. E, biz de o mutluluğu paylaşıyorlar. Sanki diyor reklam ediyor. Sanki gelince geldikleri zaman şu an biz sanki diyor televizyonda daha sizi izliyor gibi oluyoruz diyor yani. Ha, yani,
Evet, öyle. Yani bazen bir video bir iki milyon izleniyor değil mi?
ya ne mutlu bize. İnsanlar dediğim gibi bizlerden bir şey buluyorlar, seviyorlar. E, doğal hayat. Çünkü insanlar artık şehirlerde yaşıyorlar. Her taraf betonarme. E, bir yere çıkamıyorlar. E, fazla bir yeşillik alan yok. Ben elimden geldiği kadar mesela köyümüzü, Taşköprümüzü, Kastamonu'yu, ilçelerimizi, e, memleketimizi göstermeye çalışıyorum. Düğünümüz olsun, derneğimiz olsun, mevlidimiz olsun böyle etkinlikleri.
Evet.
İnsanlar çünkü eskiden adetlerimiz aynı devam ediyor. Ben de onları yansıtmaya çalışıyorum.
Ama aynı zaten Türk kültürünü sen burada yansıtıyorsun. Özellikle ben Azerbaycan'dan gelen e, mesajları falan da okudum. Ya o kadar güzel ki Erkan oğlum diyor, işte anlatıyor.
Ya, ne mutlu bizlere, aynen.
Sizi çok seviyorlar gerçekten. E, hatta e, bazıları Farsça, Arapça yazılar da yazarak ben onları çeviriyorum ve ne demek istediğini anlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bana çok mesaj geldi. Hatta bana çok telefon geldi sizinle ilgili. E, ve e, sizin böyle unutamadığınız, işte ne bileyim e, izleyicileriniz arasında yani böyle çok duygulandığınız bir an oldu mu? Ben çok onu merak ediyorum açıkçası.
Ya o çok o çok aşırı gelenlerle hep duygulanıyoruz yani bir bir kaynaşma oluyor, bir sohbet oluyor. İnsan ağladığı zaman da oluyor. Ya bir teyzem vardı, kaç yaşındaydı yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
seksen yaşında falandır alıp daha fazla belki de. E, oğluna demiş ille de beni Erkan'a götür oğlum. Allah razı olsun, ta nereden? Trabzon mu? Yanlış hatırlamıyorum. İstanbul'a o taraflardan geldi. Yalan konuşmayı sevmem. Geldi, sarıldı bize, duygulandı. Dedi ölmeden dedi seni görmek istiyordum dedi. Anneni görmek istiyordum dedi. Ne mutlu yani. Hele şu geçen yıl pandemiden önce, pandemiden sonra yakın üç bin kişiye yakın misafir ağırladık köyümüzde. Bu gelen ailelere beş kişi geliyor, bazı on kişi geliyor, bazı bir kişi geliyor. Ee, hani hatırlayamıyorum Erdal abi. Ha, o, orada çok geliyor bak.
Yani o kadar çok kişi aslında e, geldiler, sizi ziyaret ettiler.
Ha, aynen aynen.
Ama ben e, şunu da duydum açıkçası. Taşköprü Belediyesi'nde çalışan bir arkadaşımız var.
Kendisine kulakları çınlasın eğer izliyorsa bu söyleşiyi. Dedi ki Erkan Davulcu'yu ziyaret için Taşköprü'ye günlük ya da aylık bin kişi geliyor.
Ne mutlu bize.
Yani bu çok güzel.
Ya.
Gerçekten Kastamonu'nun tanıtımına çok büyük katkı sağlıyorsun. Bazen Kastamonu Nasrullah Camii'ni çekiyorsun.
Evet.
Bazen geliyorsun işte Nasrullah Köprüsü'nü çekiyorsun. Pazar yerlerini çekiyorsun.
Evet.
Farklı noktaları da en azından e, tanıtma imkanı buluyorsun. E, işte dediğin gibi mevlüt, düğün, işte köyde e, bir rahmeti rahmana kavuşursa onu paylaşıyorsun.
Tabii. Evet.
E, yani herkesin anılarıyla o köyün güzelliklerini aslında e, bizim bütün Türkiye'ye, aynı zamanda yurt dışına e, böylelikle göstermiş oluyorsun. Ben tebrik ediyorum seni.
Gösteremedim ya. Teşekkür ederim.
E, peki bundan sonraki hedefin ne? Ne yapmayı planlıyorsun?
Ya hedefim yani ileriye dönük bir planım yok. Doğru söylemek gerekirse öyle ben uzun vadeli bir plan yapan bir insan değilim. Ee, Mevla bana sağlık verdiği sürece yine elimden geldiği kadar yine çekimlerimi, ailemi, köyümü, memleketimi çekmeye devam edeceğim. Ee, başka ileriye dönük yani farklı bir e, şeyim yok. İleri pek ilerisini düşünmüyorum ben. Ee,
Aslında benim aklıma ne geliyor biliyor musun? Madem seni bu kadar çok seviyorlar, e, köyü de çok seviyorlar. E, ben e, köy halkına da buradan selam etmek istiyorum. E, acaba bu köyde bir dizi film çekilse e, Kastamonu'ya, Taşköprü'ye, Karşı Köyü'ne e, acaba çok büyük katkıları olur mu?
tabii.
Bunu merak ediyorum açıkçası.
Olmaz mı ya? Niye olmaz? Mesela ben çektiğim mesela dünya çapında insanlar bakıyor değil mi? E, diziyi çektiğim zaman mesela televizyonlarda da insanlar kitleye ulaşıyor. E, neden olmasın? Hem memleketimiz kazanır, hem köylümüz kazanır. Hah,
Bir de sen tabii Taşköprü sarımsağını birebir ekiyorsun, dikiyorsun.
aynen.
Ondan sonra onu hani e, hazırlıyorsunuz, salkım haline dönüştürüyorsunuz, pazara götürüyorsunuz, satıyorsunuz.
Evet.
Yeri geliyor o Germeç'te kurulan pazarda çekimler yapıyorsun.
Ya.
Taşköprü sarımsağına da çok katkım var. Sağ ol, teşekkür ediyoruz yani.
Ne mutlu bizim memleketimizin insanı kazansın. E, çünkü emek var içinde. Ta Ocak, Şubat ayında, Şubat, Ocak'ta başlıyor insanlar bu sarımsağın hasatına. Ta Temmuz'un e, birine kadar e, çıkartıyorlar bizde. Temmuz, Ağustos'un sonuna kadar da biliyorsunuz işte işlemesiydi, pazarıydı, satışıydı. Hatta Eylül'e kadar bile devam ediyor bu. Kolay değil yani. Emek var içinde. E, tabii Allah'ım e, çiftçimiz kazansın. E, hem onlara bir faydamız olabiliyorsa ne mutlu bize. Ha, ben elimden geldiği kadar videolarda ha ya İnşallah.
Olduğunu düşünüyorum açıkçası ben de. Olduğunu düşünüyorum. Bir de siz bazen İnebolu'ya falan da gidiyorsunuz. Sizin hanım mı o taraflı?
Kayınvalidem e, hanım oralı. Ben de yarı İnebolu'luyum yani.
Yarı yine hanım köylüsün yani biraz <laughs> birazcık hanım köylülük var.
Yani. Ha, yani <laughs> aynen öyle.
Ama ben size şunu da söyleyeyim. Yani İnebolu'yu ben ara ara senin videoları ve senin de yani sıkı bir takipçinim. Yani her ne kadar şey olsa da burada biz de yayıncılık yapsak da bizim de bir kanalımız olsa da seni takip ediyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne mutlu bize.
İnebolu benim oradan şöyle benim zihnimde yer alıyor. Benim çocukluğum orada geçti.
Hı hı.
İnebolu'yu o yüzden çok seviyorum.
İnebolu biliyorsun bir de İstiklal Madalyalı bir şehir.
Evet, aynen.
Siz de zaman zaman hem pazarında hem denizin kenarında zaman zaman İnebolu'nun tanıtımına da katkı sağlıyorsunuz. Sağ olun diyelim.
Ne mutlu. Zaten e, ilk Taşköprü. En çok çekim.
Evet.
Sonuçta memleketimiz. Hani günlük Taşköprü gidip geliyoruz. Ama İnebolu'ya kayınvalideme, e, kayınçım var orada sağ olsunlar. E, gidiyoruz oraya, ziyaret ediyoruz. Hem kayınvalidemin gönlünü alıyoruz. O da yaşlı sonuçta. Hani e, büyüklerimize saygılı olmamız lazım. Onlara yardımcı olmamız lazım.
Evet.
Onlara gidiyoruz. Hem oraya varasıya çekimler yapıyoruz. E, sağ olsun İnebolu'nun e, buradan e, Kabalar Köyü'ne selam olsun buradan onlara da. İnebolu, Kabalar Köyü, evet, Kabalar Hanım Kök Mahallesi'nde oturuyor e, kayınvalidem.
Kabalar Köyü'ydü değil mi? Kabalar Köyü, evet, selam edin.
E, annem oraya. Yani orada vardığım zaman o insanlar da hemen güler yüz tatlı dili, enişte hoş geldin, eniştem gelmiş ama beni göresiye e, güler yüz tatlı dil. Mesela geçen düğünlerini çektim orada, muhtarımız var, onun, onun düğününü çektik. İnsanlar mutlu oldu. Hani mutlu edebiliyorsak, memleketimizi tanıtabiliyorsak onları da ne mutlu bizlere. Heh.
Evet, çok güzel.
Allah razı olsun hepsinden. Teşekkür ediyorum ya, sağ olsunlar.
Ee, şey peki ben şimdi hani dizi film konusuna geri dönmek istiyorum. Sana böyle bir hani bir dizi filmden falan teklif geldi mi?
Evet.
Yani bu kadar hani abone olunca, bu kadar e, hani popüler olunca Türkiye genelinde ve dünya genelinde e, hani bu kadar ben inanın e, yani şunu ifade etmekte e, yani bir beis görmüyorum açıkçası.
Ya ben
E, yaklaşık olarak yayıncılıkta belki şu ana kadar yirmi yedi yılı geride bırakmak üzereyiz. Ve bunun e, yaklaşık bir on on beş yılı da internet medyası ve internet televizyonculuğuyla geçti.
Evet.
E, ama tabii bizim yaptığımız programlar senin yaptığın gibi değil. E, biraz daha hani ciddi programlar olduğu için e, senin kadar izlenmiyor açıkçası bizim kanallar.
Estağfurullah. Evet.
<laughs>
Ya işte dedim ya, artık herkesin bir ne diyorlar kitle var. Bizim kitlede işte bu gurbettekiler hasret e, duyan insanlar var. E, farklı ya. Ne diyeyim Erdal Bey vallahi Allah'ım herkesin kalbine gönlüne göre versin, ne diyelim vallahi zor. E, heh, Allah'ım yardımcınız olsun inşallah arkadaşlar.
Yani doğru, doğru.
Erdal abimin Akvim T V takip etmeyi unutmayın YouTube kanalından ha. Söyleyeyim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
<laughs> Ha.
Ve bedava reklam yaptırıyoruz kendimize.
Ya, ya, evet.
<laughs> Böyle bir durum oldu. Hatta bir tane şey, bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Ya dedi, siz de çok konuşuyorsunuz dedi. Ya Erkan Bey konuşsun. Erkan Bey konuş.
Ya bu, <laughs> şimdi ben de kamera karşısında devam değilim ya.
<laughs> Herkes bana onu söyledi.
Geçen e, Faruk çağırdı beni.
Evet.
Erkan abi geldi dedi, bir çay iç dedi. Oraya gittik. Affedersin göğüs eti falan varmış. Orada bir kavurma yaptık hocamızla beraber. Ya kamera karşısına geçtim. Ben kamera şöyle koydum. Abi zor oluyor. Kamera karşısında. Dili tutuluyor yani. Kamera arkasında konuşması kolay.
Değil mi? O zaman kolay ama şimdi yayında konuşmak gerçekten zor.
Ha, ha. Ya yayında.
Ama yani hani diyor ki spiker diyor, sen diyor sus diyor, Erkan abim konuşsun diyor.
<laughs>
Ben de hak veriyorum. Erkan Bey burada şu anda sevgili izleyiciler, Erkan Bey konuşsun diye ben aslında bugün davet ettim onu.
Sağ olsun. Ya sağ olsun.
O da sağ olsun geldi.
Allah razı olsun.
Yani normalde biliyorsunuz böyle televizyon kanallarına çok çıkmak istemiyor ya da çıkmıyor.
Bize özel bir şeyi var. Allah razı olsun. Bu arada burada şunu da belirtmek istiyorum. erkan davulcu nokta com web sayfası da yayına geçmiş durumda. Oradan da Erkan Davulcu'yu bir şekilde kendi resmi web sayfasından da takip edebilirsiniz.
Aynen.
Bunu da sizlerle bu program vasıtasıyla paylaşmış olalım.
Evet. Teşekkür ederim.
Gerçekten bir tane daha eleştiri aldım. O eleştiriyi de burada paylaşayım. Yani Erkan Bey'in tanıtımını mı yapıyor yoksa kendi tanıtımını mı yapıyor, o da belli değil gibi bir ifade kullanıldı.
Estağfurullah.
Efendim biz Erkan Bey'i gerçekten çok seviyoruz.
Allah razı olsun.
Başarılarının devamını diliyoruz. Köyümüze, Kastamonumuza, şehrimize, kanalımıza, kendi kanalına, ailesine büyük katkıları var. Allah razı olsun diyorum ben.
Amin cümlemizden yani gerçekten de buradan yani bütün ben takipçilerime yurt içi yurt dışı diyeyim artık şimdi isim verirsem Erkan Bey bizim o yani niye selam göndermedin diyorlar. Ben en iyisi yurt içi yurt dışı diyeyim.
Evet.
Güler bizim hanım öyle diyor. Yurt içi yurt dışı diyor. Bütün takipçilere diyor selam diyor. Gerçekten de e, bir yerlere geldik. Ne mutlu bizlere. Mevlam utandırmasın arkadaşlar. Allah'ım herkesin kalbine gönlüne göre versin. Allah'ım doğruluktan doğru yoldan ayırmasın. Bizim de burada biz bir kalıcı değilim. Ben de kalıcı değilim. Ha, yaptıklarımız e, bizim çoluğumuza çocuğumuza, Kastamonumuza, bir kültürümüz inşallah bir kat solu ileride. Ha, yani şeyden de, de, demek istemiyorum. Ne Erkan Bey dedi, daha diye, Allah diye uzun ömür ver, yaşarsın diye. Ya hastalık hali. Belli olmuyor. Yarın bir saat sonra, bir dakika sonra çıkacak halimiz belli değil.
Yok, doğru.
Yok yani. Tabii. O yüzden diyorum ki yani e, yaptığımız işi Mevlam utandırmasın diyorum her zaman. Allah'ım doğruluktan doğrudan ayırmasın. Az verip aratmasın, çok verip de azdırmasın. Şükür. Ben Derya abi dedi, Erkan Bey dedi, ha ileriye dönük. Ya inşallah memleketimize katkıda bulunabiliyorsak ileriye dönük yani elimizi taşın altına koyarız. Yardımcı olmaya çalışırız inşallah. Ee, bu konuda da bütün takipçilerimize teşekkür ediyorum. Buraya gelen takipçilerimize her zaman biliyorsunuz kapımız açık, köyümüze beklerim, Taşköprümüze, Kastamonumuza, bütün ilçelerimize. Kastamonu kaç ilçeydi? on sekiz değil mi abi? on dokuz mu?
on dokuz ilçe, merkezle birlikte yirmi.
Ha, yirmi yani. Güzel ilçelerimiz var, doğamız var, yeşilliğimiz var. Yani harika bir manzaramız var Kastamonu'da. Hepinizi Kastamonu'ya bekliyoruz inşallah. Ben de elimden geldiği diğer ilçelere de gitmeye çalışacağım. Dedim ya, rahatsızlığımdan dolayı engelli olduğum için arkadaşlar fazla da gezemiyorum. Ee, yine de inşallah elimden geldiği kadar memleketimizi tanıtmaya çalışacağım. Heh.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.
Amin cümlemizden.
Ee, son mesajım bu şekilde. Ee, ama e, dediğim gibi yani e, takipçilerin inşallah artarak devam eder. Daha çok insanlar senin o e, Türk kültürüne, turizmine, özellikle Türkiye'nin turizmine çok büyük katkın var aslında şöyle düşündüğümüz zaman.
Evet, şükür şükür. Evet, evet, ne mutlu bizlere.
E, efendim Kastamonu'yu şöyle değerlendirin. Biz Kastamonu'dayız. Bugün belki bu yayını Kastamonu'dan gerçekleştiriyoruz ama on dokuz ilçe var. on dokuz ilçe bütün Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz komple dolaşın. Kastamonu'yu ayrıca dolaşın derim yani.
Evet.
Çünkü gerçekten yaylasıyla, deniziyle, havasıyla, suyuyla, ılgazıyla, işte Karasıyla, doğasıyla, her şeyiyle.
Evliya, evliyalarımız.
Her şey var.
Evliya gerçekten de hepinizi bekleriz.
Her şey var burada.
Evliyalar şehri Kastamonu. on sekiz bin tane evliyalar var arkadaşlar. Kesinlikle geldiğiniz zaman Şeyh Şabani Veli Hazretlerine hepinizi bekliyorum. Oradan inşallah dua edin, dua alın diyorum. Ee, bu kadar başka da <laughs> aklıma gelmiyor.
Evet. Efendim Erkan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Ayağına sağlık. İnşallah başka bir programda yine birlikte olabilmek ümidiyle.
İnşallah.
Hoşça kalın diyoruz.
Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.